No intention of fighting Russia.
Haberin merkezinden, ATV Haber Merkezi'nden iyi akşamlar. Bugün 23 Şubat 2022 Çarşamba. Rusya ve Ukrayna'yı Karadeniz'de savaşın eşiğine getiren Donbas krizi yine manşette. 2014 yılından bu yana Ukrayna'dan bağımsızlık isteyen, bunun için Ukrayna güçleriyle savaşan iki ayrılıkçı bölge, Donetsk ve Luhansk krizin merkezi. Gerginlik de zaten Rusya'nın bu iki bölgeyi devlet olarak tanımasıyla doruğa çıktı. Ve Rus ordusu o sözde devletlerin çağrısıyla uluslararası kabullerde hala Ukrayna toprağı görünen bölgeye tanklarla girdi. Rus askeri tankıyla, topuyla Ukrayna'da. İşgal mi? Evet, bazıları için öyle. Bazıları içinse Rusya barış gücü ama hedef sabit. Putin bölgeyi kendi güdümünde tutmak istiyor. Ukrayna'nın tamamı dahil bu plana, onun da altını çizelim. Hatta Putin bir önceki konuşmasında Ukrayna diye bir devlete gerek yok demeye kadar getirdi meseleyi. Peki neden? Garezi mi var? Anlaşmazlık nereden kaynaklanıyor? Zelenski'nin planı ne? Avrupa yaptırımlar konusunda ciddi mi yoksa blöf mü yapıyor? Amerika'nın nihai tavrı ne olacak? Önemli. Putin nerede duracak? Ve tabii Türkiye. Tüm gerilimde Türkiye nasıl bir rota izliyor ve izleyecek? Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın son açıklamaları ışığında ki uçakta gazetecilere konuştuğu meseleye dair kurduğu çok önemli cümleler var. Bir de son dakika var. Erdoğan Rusya Devlet Başkanı Putin'le telefonda görüştü. Önemli bir görüşme, kritik bir görüşme. Askeri bir çatışmaya kimseye yarar getirmez dedi mevkidaşına. Mesajı buydu. Ayrıntılarına bakacağız. Bunları konuşacağımız bir Ukrayna bloğu var bültenimizin başında. ATV Haber'e hoş geldiniz.
We're implementing full blocking sanctions on two large Russian financial institutions, VEB and their military bank.
Rusya'nın iki büyük finans kuruluşu ve askeri bankalarına yaptırım uyguluyoruz.
Ukrayna krizinde kılıçlar çekildi. Amerika ve Avrupa Birliği'nden Rusya'ya yaptırım haberleri peş peşe geldi.
That means we've cut off Russia's government from Western financing.
Rus hükümetini Batı'nın finans sisteminden çıkardık. Artık batılı finans kuruluşlarından para kazanamayacak.
It can no longer raise money from the West and cannot trade in its new debt on our markets or European markets either.
Rusya artık ne Avrupa'dan ne de Amerika Birleşik Devletleri'nden borç alamayacak, ticaret yapamayacak.
Amerikan Başkanı Biden, Rusya'ya yaptırımların ilk ayağını bu sözlerle duyurdu. Avrupa Birliği de 351 Duma üyesinin yanı sıra aralarında bankaların da bulunduğu 27 kişi ve kuruluşu yaptırım listesine ekledi.
Минские договоренности, они
Minsk anlaşmaları zaten Donbas Halk Cumhuriyeti'nin tanınmasından çok daha önce geçerliliğini yitirmişti.
были убиты еще задолго до вчерашнего признания народных республик Донбасса.
Yaptırımlar Kremlin'e geri adım attırmadı. Minsk Anlaşması'nın artık geçerli olmadığını ilan eden Putin, barışın sağlanması için 4 koşul öne sürdü. Bu şartlar Kırım'ın ilhakının tanınması, Ukrayna'nın NATO'ya alınmaması, Donbas sorununun müzakere edilmesi ve Kiev'e modern silah sevkiyatının durdurulmasıydı. Amerikan Dışişleri Bakanı Antony Blinken, 24 Şubat'ta Rus mevkidaşı Sergey Lavrov'la yapacağı görüşmeyi iptal ettiğini duyurdu. NATO Genel Sekreteri Jens Stoltenberg de saldırıların her an başlayabileceğini bir kez daha hatırlattı. Ukrayna Devlet Başkanı Vladimir Zelenski yedek askerleri göreve çağırdı ve bir ay süreyle olağanüstü hal ilan etti. Rusya'daki Ukrayna vatandaşlarına da ülkeyi terk edin çağrısı yapıldı. Amerikan ordusu ise Avrupa'daki birliklerinin bir kısmını Polonya ve Baltık ülkelerine kaydırmaya başladı. Putin'in talimatıyla Donetsk ve Luhansk'a giren Rus birlikleri temas hattına yakın bölgelere konuşlandırıldı. Yani Rus ordusu artık tankıyla topuyla Ukrayna topraklarında. Rus gücünü arkasında hisseden ayrılıkçılar da Ukrayna'ya düzenledikleri saldırıları arttırdı. Yaşanan çatışmalarda bir Ukrayna askeri öldü, 6 asker de yaralandı.